Şöyle iddialar da var. Siz bunu yaşadınız mı? Mesela CHP'de bazı milletvekilleri genel kurulda söz almak istiyor ve konuşmak istiyor. Kılıçdaroğlu'na yakın isimlere genel kurulda söz hakkı verilmediği grup başkan vekilleri tarafından.
Evet.
Siz böyle bir şeyle karşılaştınız mı?
Ben katılmadığım için genel kurula katılmadım ben.
Hiç mi katılmadın?
Hiç katılmadım.
Neden?
Katılmadım. Bana bu kadar
Genel kurula katılmak milletvekillerinin temel görevlerinden.
temel görevleri kendi hissiyatımı kullanarak bana hakaret eden televizyondan özür dilemediğiniz müddetçe katılmayacağım diye karar aldım.
O günden sonra katılmak.
Tabii.
Ya adamların ne suçu var?
Peki partide böyle bir şey...
Onu Halk TV'den gidin.
O adamlar genel başkan, grup başkanı açarlar telefonu. Hayırdır arkadaş, sen bizim milletvekilimize, Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekiline nasıl bu pisliği atarsın? Derhal özür dileyin bakayım.
Peki ben mesela buradan CNN Türk ekranından Cumhuriyet Halk Partisi'nin herhangi bir milletvekiline yapmam ya, hani bir diyelim ki iftira attım.
Yapmam sen.
Ben yapmam.
İşte yapmayacağın için öbürünü konuşma.
<laughs> Yapsam. Peki Cumhuriyet Halk Partili o milletvekili parti yönetimine mi ya şu Ahmet Hakan haddini bildirin der mi yani? Öyle mi demeli yani? Ben anlamadım bu işi.
Şimdi arkadaşların yüzü beni gördükleri zaman arkadaşlar, bu dediğim arkadaşlar suratları veresiye sürük köy tarlası gibi aynı. Yahu veresiye sürük köy tarlası gibi.
Ne tarlası gibi? Ne demek o?
Ya köyün tarlası bile veresiye sürersen köy muhtarından şey yapmadan, para vermeden tarla bile sana iyi bakmaz.
Ha okey, tamam. <laughs> Veresiye sürük köy
Şimdi benim
Köy tarlası.
tarlası gibi.
Deminki söz de çok enteresandı.
yani şimdi Sayın Vekil şey söyledi de ben
Hangisi?
Onu vekil söyledi ya.
Zafer müsaade eder misin?
Hangisi abi?
Çok özür dilerim. Ya şimdi Mersin'den biri yazdı da bu dedi bizim orada çok kullanılan bir sözdür diye. İsterseniz ben tekrar hatırlatmayayım onu.
Abla enişte filan işi mi? <laughs> Aman girme oraya.
Girmeyelim oraya. İsmail Dükel.
Dükel, çok özür diliyoruz. Ya ama çok özgün yörük deyimleri öğreniyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Kusura bakma abi.
Yok, arada bir öğrenelim tabii de yani öbür tarafta da programı dönelim yani.
Tabii.
Onu da yapalım, bunu da yapalım.
Tabii.
Şimdi hiç meclis çalışmasına katılmadım dediniz.
Hayır, meclis çalışma değil.
Aldığınız...
Genel partinin genel kurulu.
Partinin son genel kuruluna katılmadım.
Nereye?
Kongre, kurultayı.
Kongre.
Kurultaya.
Kurultayı.
Ha ben Meclis Genel Kurulu'nu
Ya kurultay değil, meclis çalışmalarını soruyoruz.
Yok, ben orayı sordu diyorum.
sormuştum.
Yok, kurultaya...
Ha yok, ben meclisi sordum.
Meclise her zaman katılırım.
Ha, kurultaya
Parti
Peki,
katılmadım.
Kurultaya katılmadım.
kurultayına katıl.
Tamam.
Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilisiniz.
Özür dilerim. Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak sizin temel özelliğiniz ya da temel göreviniz halkın sorunlarını dile getirmek.
Yanlış oldu.
Doğru.
Evet. Evet.
Evet. Her milletvekilinin olduğu gibi.
Evet.
Tabii muhalefet milletvekili olunca bu ağır ağır başka bir sorumluluk daha yüklüyor.
Evet.
Şimdi bakıyorum, ilk imza sahibi olduğunuz kanun teklifi yok.
Evet.
Hiç kanun teklifi vermemişsiniz.
Evet.
Sahibi olduğunuz yazılı soru önergesi yok.
Evet.
Hiç vermemişsiniz. İlk imza sahibi olduğu genel görüşme önergesi yok.
Evet.
İlk imza sahibi olduğu meclis soruşturma önergesi yok.
Evet.
İmzası bulunan meclis soruşturması önergesi yok. İlk sahibi, imza sahibi olduğu meclis araştırma önergesi yok. Siz ne yaptınız mecliste?
Evet. Peki. 21 kere mecliste konuşma yaptım ben. Genel kurulda.
Teklif yok.
Hayır hayır.
Soru önergesi yok.
Bir dakika, bir dakika. Ben tarım bak.
Her vekilin var mı?
Bir dakika.
Efendim?
Her vekilin var mı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Peki İsmail abi. İsmail Bey.
Coşkun avukatıysan eğer ihtiyacı olduğunu zannetmiyorum.
Yok. Şimdi
Yok, yok.
Kendini gayet iyi ifade edebiliyor.
Yok, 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 yok. Ben 21 kereye yakın meclis kürsüsüne çıkmış adamım. 21 kere. 55 yaşında limon ağaçları niye kesiliyor? Efendim?
Pardon, gündem dışı konuşma mıydı bunlar?
Söz aldım 10 dakikalık. Her seferinde. 1 dakikalık değil.
Yani grup başkanlarının verdiği sözler değil mi?
Vallahi grup başkan vekilleri de vermedi. Yalvar yakar meclis başkan vekillerden alıyordum. Onlar da vermiyordu. 55 yaşında Esenbağlar'da, Mezitli Esenbağlar'da limon ağaçları kesiliyor. Örtülü Köyü, Günlar'ın Örtülü Köyü'nde zeytin ağaçları kesiliyor 25 yaşında. 2B arazileri ne olacak? Sunturas'ta, Çağlarca'da kivi ağaçları kesiliyor. Artık burayı orman şeyinden kalkmış, vasfından kalkmış. Burayı nasıl yapalım diye bu mecliste sürekli bunları konuşan bir adamım ben. Yani önergenin altına çok adamı atmışımdır, getirmiştir bir önerge ben altına, ben de imzalı.
İlk imza, ilk imza. Yani sizin düşünüp tasarlayıp bu memleketin sorunudur, bu benim ülkemin, vatandaşın sorunudur, böyle bir önerge veriyorum, böyle
İlkim. Evet. Evet. Evet.
Ya şimdi
bir yazılı önerge,
Genel kurulda
İsmail Bey
böyle bir soru önergesi
konuş.
Şimdi İsmail Bey ben bunu dille meclis kürsüsünde masaya vura vura söylemişimdir.
veriyorum deyip attığınız bir şey. Anladım.
Yani bunu millet görüyor. Yok kağıdı imzalamamışım da. Milletin sorunları.
Mecliste hangi komisyondasınız?
Tarım Bakanlığı Komisyon üyesiyim.
Tam sizinle ilgili, Mersin'le ilgili bir komisyon.
Evet zaten bunu ilk evvelde Tarım Bakanlığı Komisyon üyesini istemiştim. Ne hikmettir beni dilekçe komisyonuna gönderdiler. Sonra biri ayrılınca mecburiyetten yazdılar onu. Şimdi yani
Peki Tarım Komisyonu'nda bunları dile getiriyor musunuz?
şimdi daha bizi yeni yaptılar. Daha bir komisyon toplantısına katılmadık. Yalnız sürekli görüşüyorum. Sayın Bakan'la konuşuyorum. Mesela tuzak dediğimiz ağaçlara astığımız tuzağı gündeme getiren adam benim. 250 lira tanesi. Millet her ağaca nerede asacak bunu? Şimdi yazılı soru onu vermedim ama sözlü olarak meclis kürsüsünden bangır bangır kayıtlara geçirmişim hepsini.
Peki ben bir şey soracağım.
Ya, evet, evet.
Şimdi siz yani böyle bir şey var gazeteciler arasında, hani klişeleşti artık. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'na destek veren bir grup milletvekili.
Evet.
Sayıları kaçtır bilmiyorum ya. Bazıları 10 diyor değil mi? Bazıları 20 diyor.
35'e kadar çıkartan var.
Çıkan var.
40. 10 kişi imzalı olarak mektup verdiler.
Siz böyle bir hizip misiniz abi? Yani siz parti içinde Kılıçdaroğlucular diye bir hizip var. 10, 15 neyse işte 30, 35 bir hizipçilik mi yapıyorsunuz?
Yok. Şöyle şimdi biz kendisine şu kulvarlarda gitsen daha iyi olur.
Burada şuralara söylesen daha iyi olur.
Kime?
Genel başkana. Sayın Genel Başkan.
Kılıçdaroğlu'na.
Hayır. Ben Kılıçdaroğlu demiyorum.
Hayır, Kılıçdaroğlucular diye bir hizip var.
O
Siz de o hizbin içinde misiniz, değil misiniz? Sorun bu.
ya ne alakası var efendim? Tabii Kemal Kılıçdaroğlu'nu gönülden seviyorum. Bu ayrı bir mesele.
O ayrı.
Ayrı bir mesele. Ancak parti bana bir şey dedi de yani yapmadık mı? Sayın Genel Başkan Mersin'e geldi. Mersin'de bütün standları gezdik beraber. Hatta espri yaptı akşam yemekte. Ya dedi Ali Mahir'e bu adam cebinden dedi, sayın vekil dedi cebinden 15-20 bin lira para attı. Oraya dedi siftah bazı şeyler incik boncuk aldık dedi. O da orayı şenlendirmek için bunun yarısını ver dedi. Ben dedim ben ağa çocuğuyum, ben onlara ihtiyacım yok dedim yani. Yani
Ha, böyle esprili şeyler de oluyor aranızda.
tabii ondan sonra kendisine yemek yedik, uçağa kadar yolcu ettik biz.
Ne zaman oldu bu hadise?
Bu aşağı yukarı Mersin'e geldi, miting yapmıştı şeyde Toroslar'da.
Bir ay önce mi?
Bu kırmızı kart gösterdiği zaman Mersin'de.
Ha, kırmızı kart zamanı.
Şimdi yani
Neyse, orayı hatırlatma, yaşandı bitti saygısızca.
Çok başarılı.
şimdi biz arkadaş seni karşılıyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. Yani bizim ya neyimizi beğenmiyorsunuz? Vatandaştan ayrılmam. Vatandaşın bütün telefonlarını çıkarım. Milletvekili olmadan da 7-24 saat vatandaş çıkardım. Milletvekili olduktan sonra devamlı çıkarım. Asla bırakmam. Hastane kapılarında hiç kimseyi bulamazsam hastaları tek tek gezerim. Telefonum çalmazsa üzülürüm. Evime misafir gelmezse üzülürüm. Beni aramazlarsa üzülürüm. Hamdolsun hiç susmaz. Hiç susmaz. Gece saat 12'de adam arar. Niye arıyorsun Hasan emmi söyle bakalım. Ya diyor hadi bir deneyek 12'de telefonu açacak mı açmayacak mı?
Bir şey söyleyebilir miyim? Ahmet Bey, bu az önce İsmail Dükel'in söylediği şey aslında bir hakikaten klişe. Burada beyefendi Sayın Vekil kendisini zaten savunuyor. Ya şu efendim kaç soru önergesi verdi, kaç kanun teklifi verdi. Bu öyle anlatıldığı gibi bir şey değil. Siyasi partiler eğer bir kanun teklifi verecekse bunu zaten parti yönetimi, grup başkan vekilleri belirliyor ve hangi vekilin ona ilk imzayı atacağını da onlar belirliyor. Burada yani sayın vekilin savunmasına destek anlamında söylemiyorum.
Yo yo, bayağı bir destek.
Bizim gazeteciler,
Bayağı bir destek ama yanlış yerden destek. Öyle olmuyor Zafer.
yo senin psikolojik operasyonunu bozduğum için biraz kızdığını anlıyorum.
Öyle olmuyor. Öyle olmuyor.
Şimdi şu da var.
Operasyon değil bu.
Ben o soru önergelerinin nasıl yazıldığını çok iyi bilirim.
Öyle olmuyor.
Hatta ben eskiden haber bulamadığımda yakın olduğum milletvekillerine derdim ki abi şu konuda bak şöyle bir şey var, sen bir soru önergesi sor, bakandan cevap gelir, biz de bunu yaparız diye. Sonra yıl sonunda biz gazeteciler çıkartırdık eskiden. En çok soru önergesi veren vekil şu oldu. En çok kanun teklif veren bu oldu. Yani o işler öyle dışarıdan anlatıldığı gibi çok soru önergesi veren, çok kanun teklif veren, çok çalışıyor. O bir ölçü değil.
Yani şimdi buradan Aslanköy'e İsmail Bey, evet.
Şimdi bu bir ölçüdür. Bu bir ölçüdür. Keşke o tarihlerde aran iyi olsaydı da Sayın Vekil de iki soru önergesi ona verdirseydin.
Peki. Teşekkür. Şimdi ben konuşacağımı mecliste
Hani madem bu kadar avukatlığını yapıyorsun, bari o işi de yapsaydın ya.
Ya İsmail Dükel çok kaba bir insansın ya.
Kaba falan değilim. Kaba falan değilim.
Gerçekten çok kaba bir insansın. Ben niye avukatlığını yapacağım kardeşim?
Biraz önce operasyonu bozdum dedin. Esas kabalık bu.
Ben niye avukatlığını yapacağım ki?
Bir operasyon değil. Bir soru sordum.
Bu benim zaten bak.
Senin de bunun haber olduğunu biliyorsun.
Bu benim, hayır.
Sen de bunun haber olduğunu biliyorsun. Bir milletvekili yazılı ve soru
Bu benim zaten itiraz ettiğim bir şeydir.
önergeleriyle mecliste bilinir.
Bak şu an bizi dinleyen, geçmişte milletvekilliği yapmış herkes o kanun tekliflerinin nasıl verildiğini ve grup başkan vekillerinin onayı ve kontrolüyle o işlerin yürüdüğünü çok iyi bilir.
Bilinir. Evet. Grup başkan vekillerinin onayıyla da gider bu iş.
Çok iyi bilir.
Abi sen buradan çıkınca birkaç tane kanun teklifi falan ver ya.
Onaysız da gider.
ya ben anlamadığım bir şey var İsmail Bey.
Bir tartışma
Ben diyorum ki
zor bir şey mi yani?
Yok, danışmanlar hazırlıyor zaten.
meclis kürsüsünden milletin sorunlarını tek tek anlattım. Hatta buraya gelmeden Aslanköy'den Teslime Bacı aradı beni. Bizim maden ocağını buraya maden ocağı yapıyorlar. Bundan nahal edeceğiz dedi Teslime Bacı. Onun da gündemini getiririm, yarın onun da gündemini konuşacağım. Yani ben milletin sesiyim ya. Kanun teklif vermemişim. Vermedim ama dile getirdim. Kayıtlara geçtim, bakanlara gittim. Bunu konuşacak. Ben öbür yazı çizi işini anlamam ben zaten ya.
Abi Dükel'in hatırı için bir tane ver ya.
Hayır canım, benim niye hatırım olsun
Vereyim de İsmail abi.
<laughs> Şaka yapıyorum abi ya.
Ahmet Bey? Yani ben böyle bir hatır kimseye koymam zaten. Sayın Vekil oy aldığı
Yarın vereceğim. Ya
O soru maksatlı oldu, onun için diyor.
artık kaç kişiyse onların hatırına versin.
yarın vereceğim o zaman diyeyim yani.
Benim değil.
Yarın vereyim ya. Ziraat Bankası ve Tarım Kredi borçlarını 2 sene erteleyin. Hatta silin diyeceğim ya. Ne diyeyim başka köylüye?
Şey gibi, Amerika'daki senatörler gibi ya. Tam kendi memleketini öne çıkarıyor. Acayip bir ön seçim istiyor.
O yüzden ön seçim istiyor ya. Tabanda kuvvetli.
Teslime bacı diyor ya. Gerçekten var mı öyle biri?
Konuşturayım mı sizi seni? Şimdi.
Yok.
Şöyle Ahmet Bey, bu tarihteki Aslanköy direnişini bilirsiniz.
İnandım abi.
Tek parti döneminde Aslanköylüler sandığın üstüne oturuyor.
Ne?
Sandığı kaptırmıyorlar. Demokrasi mücadele.
Aslanköy neresi abi?
Mersin'in Aslanköy sandığın üstüne oturuyorlar.
Toroslar'da Aslanköy. Açık
Açı gizli
açık oy gizli tasnif
Döneminde.
tasnife karşı. Ya onlar çok bilinçli kadınlardır.
döneminde. He.
Yani öyle tarihleri vardır.
46 seçim soru.
Konya'da Sıkı Yönetim Mahkemesi'nde yargılanıyorlar.
Oraya gittiler, yargılandılar.
Öyle.
Öyle mi?
Tabii.
Öyle tabii, çok acayip şey.
Abdülkadir sen nereden biliyorsun ya?
Aslanköy bir destandır yani.
Bir geçmiş adam
Ben de eski yaşlı
Yani
yılların neredeyse Karlofça
oldum.
düşünebiliyor musunuz?
Ya
Anlaşması'nı anlatacak bize.
Ama
Bana diyor ki
Ankara'da Abdülkadir abinin odasına müze kartla giriliyor.
Aslanköy bir destandır.
ya şimdi adam
Hatta ziyaretçilerden para alıyorum.
diyor ki senin baban diyor Demokrat Partili, Adalet Partili, Doğru Yol Partili, sağdan geldin. Ya babamı mezardan çıkarayım da CHP'ye kayıt mı edeyim ya? İşte geldik çuvalına, azımızla, gücümüzle, aşiretimizle geldik, oy verdik. Yani insan bakar bir, ya gel bakalım. Ya sen beni milletvekili yapmak istemiyor musun? İstemiyorum. Getir hakim huzurundaki ön seçimi. Ben bir bak bakalım. Ama ne yapacaklar? Öyle bir şey yapmazlar. Çünkü önüne gelene leblebi gibi milletvekili daha diyorlar mesela.
Bir şey soracağım.
Evet.
Peki ön seçimi olan niye bir siyasi partide siyaset yapmadığınızda Cumhuriyet Halk Partisi'ni tercih
Ali Mahir Başarır.
Nerede var ön seçim?
ettiniz? Bilmem.
Bir şey soracağım. Ali Mahir Başarır'la böyle bir en başta bir sürtüşme olmasaydı bu sorunları yaşamaz mıydınız? Biraz bu kişisel bir şey mi yani?
Yok, benim kimsenin kişisel bir meselem yok. Bu tamamen insanın içindeki olan kötülükle alakası var.
Hangi insanın?
O kimse o insan. Siz az evvel söylediniz. Şimdi adam şunu ister. Ya burada bu herifin arkası var. Millet.
Tamam ama ben mesela, ben de onu diyorum.
Evet.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili falan olsam derim ki ya bu adam bizim partiye oy getiriyor. Hani eğer gerçekten söylediğiniz doğruysa getiriyorsanız, 3'ü 5 yapıyorsanız o Hasan abi der, bırakmam seni yani.
Evet. Ahmet Hakan Beyefendi, ben nerede oturuyorum? Mersin'in Toroslar'da, Çavuşlu'da anamın yanında evim var. Mersin'in Yenişehir'inde oturuyorum. Bakın. Mersin milletvekilleri Mersin'de oturur. Sabahına kalktığı zaman millet görür. Evet, görevi olacak, şunu olacak. Ama işi az evvel bir şey söylediniz. Bir deprem oldu, hemen aradık, geldi, aradık, atladık. Adana'ya gittiniz dedim, geçmiş dönem bir bakan için. Şimdi insan gece gelir de 3-5 kişiyle konuşur, geri gitmez. Şimdi adam arıyor. Benden başka kimseyi bulsa şey yapmıyor. Arıyor adam ben. Az evvel mesela gelmedi, tanımıyorum. Vallahi tanımıyorum, billahi tanımıyorum. Cenazem var dedi. Cenazem dedi, Yozgat'a gitmesi lazım dedi. Peki, ayarladık, gönderdik. Gönderdik. Gene az evvel aradı, Silifke'den hastası üniversite hastanesine gelecek. Bu adam kimseyi bulabiliyor mu? Bulamıyor.
Nereden ayarlıyorsunuz? Parayla mı? Siz parasını mı veriyorsunuz?
Yok, babamın parasından yaptırmıyorum ama devlete rica ediyorum. Adamı sıraya koymayın diyorum. Acili var diyorum. Ha gerekirse cebimden de verdiğim oluyor. Cebimden de verdiğim oluyor. Yani beni ararlar. Şunu şu yardım yapmam.
Ha, yardımcı oluyorum ben diyor.
Kesinlikle.
Ha, anladım.
Bunu muhatap buluyor adam. Bunu muhatap bulamıyorsa, onu arayıp bulamıyorsa neden yiğidin hakkını yiğide, itin hakkını ite vermiyorlar?
Ama
İsyanım bu.